Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fuat. Bugün sizlerle yeni bir ifşa videosu, daha doğrusu ifşa videosu karşınızdayım ve yanımda Kopling ve Güney var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şimdi beyler, Respikynin chatini açacak olursak tam bir pezevenk, gidip anasını satmış bu orospu çocuğu. Şimdi okuyoruz bakın. Ben e, Güney anlatsın isterseniz ama.
Dur ilk önce Skype'ını göster kanka. Gerçek Skype olduğuna dair.
Aynen.
Respiky ve Resperium'un.
Bakın. Bakın bu. Live iki nokta x nokta yedi. Bak bir de bunun arkadaşı var, Resperium. Beni arkadaştan çıkardı bugün. Ve gerçekleri size göstermek istedim. Bakın şimdi.
Al onun Skype'ı da bu.
Biz beyler iki üç gün bundan önce e, gittik, e, Respiky ile kanal değişti. Yani ben ona keyif verecektim. O da bana kanal verecekti, tamam mı? Ama durum böyle oldu. Respiky beni kandırmaya çalıştı bir ara. Yani araya fake make attı. Sonra dedi ki yapamıyorum yani, e, gördü ki yapamıyor. Güney falan var bizden. Resperium'la beraber yapamadılar, dedi satmıyorum.
Ben uyanıktım.
Bayağı bir iki saat falan bizi bekletti daha. Hatta muhabbet bile etti. Sonra beyler ben bunu hiç takmadım. İki gün sonra Resperium beni grupa aldı. Öylesine konuşuyoruz. Bir grup, gruba bir tane çocuk aldı. Aslı isimli. Aslı isimli çocuğu aldıktan sonra e, işte biz bayağı konuştuk aslında filan. Onun serverı vardı. Serverını hatta düzenledim onun ben. Meğersem beni kullanıyormuş ama sunucuda bir tane komut var. Onu yarattım ve onu yazdığım anda e, oyuncu olsam bile stop çekiyor sunucu otomatik olarak. Şimdi e, bakın e, işte böyle oldu. Sonra Resperium çocuk aslında dedi ki benim cape'imi çaldım, bugün geri alacağım dedi. Donation mail bunda ama bunlar izin vermiyor. Her yirmi dört saatten bir başka isimleri gönderiyor. Bu yüzden o da geri çekemiyor. Evet, şimdi çocuk şikayet etti falan etti. Sonra çocuk şikayet ettikten sonra bu Resperium bana özelden yazdı kanka çocuğu bakın. Hatta mesajı bile kaldırdı. Bir insan niye adam gibi mesajı kaldırsın ki? Bak yazdı ki, bak bana burada yazdı ki kanka ben e, çocuğu e, hesabını çalıp yeniden blok atacağım. Dedim yapma lan, çocuk da para vermiş. Bu arkadaşlar sildikten sonra yazdım zaten, saat farkına bakın. Ya lan çocuk da para vermiş yazdım. İşte böyle böyle sonra grupta konuşuyorduk. Grupta Respik, e, Resperium dedi ki e, e, senin e, yani çocuk baktı donation mailden şeye gitmiş. Resperium V üç Premium'da. Ve dedi ki Resperium V üç e, Premium'da. Sonra bu yalandan dedi ki ben e, Premium'u başka bir arkadaşa verdim ve Cape onda şu an o kullanıyor. İşte ben bunu yemedim tabii ki de. Sonra gitti dedi ki bir de dedi Mertcan çalıp bana attı. Şimdi gittim Mertcan'a yazdım ki beni sildi, tamam mı? Beni arkadaştan çıkarmadı daha doğrusu, daha çareyi kapattım. Geldim Mertcan'a yazdım ki seni adam sanmıştım, burada mısın? Ne oldu lan yazdı. Yaptığın doğru mu sence, başkalarının keyfisini çalıp sonra da rahatça yaşamak? Ben kalsaydım bana da yapacaktınız yazdım. Yapma lan. Oğlum. Ya amına koyayım şimdi bak YouTube video on sekiz artı alacak.
<laughs> Yapma. Bak vallahi çıkıp giderim. <laughs> Bu da bizim bacı tokatlayan. Onda kanal açıklama kısmında var. Kopling'in de kanalı. Tamam. Kanka Kopling.
Efendim.
Tamam. Bakın yazdık, yazdım ben, ne oldu lan yazdı. Yaptım başkasının keyfini çalıp sonra bir dakika geliyorum. Evet beyler biraz az, birazcık azdım, kusura bakmayın. Biz devam ediyoruz. Yaptığın doğru mu, sen de başkalarının keyfini çalıp sonra rahat yaşamak. Ben kanserim bana da yapacaksınız dedim. Çocuğun ismi Aslan dediğin gibi Aslan bir gün hediye ettim dedi. Hayır sana yapmam oğlum dedi. Çocuğun kendisiyle konuştum. Aslında konuştum, bir gün hediyem olsun dedi lan. Ee, çocuğun kendisi dedin kanal verecekti kandı diye. Çocuğun kendisi bana dedi grupta. Bakın şimdi. Es satmış. Keyif aldım ya, senden. He. Sonra konuş-, konuştuk, affettin. He. Bir gün hediye ettin. Yani bu çocuktan almış. Sonra affettin yazdı. E, he. E, desene Azerbaycan mafya. Oğlum alacağım geri diyor. Şimdi aşağı iniyoruz. Bilmiyorum. Çocuk çağrıda başka bir şey dedi. Ben bilmiyorum. Off Gate ben çalmadım bu arada. Yani çalmışlar da bu çalmamış. Bak şimdi. Resperium Olmalı grupta dedi ki Mertcan çaldı attı bana. Name M C yaz Google'a. Resperium V üç yaz. Kardeş sen çalıp vermişsin. Resperium söyledi. Bana gelme, karşına çocuk yok Respiky yazdım. Sen de burada yalan söylüyorsun o zaman. Resperium öyle bir şey dememiş. Ve bakın burada en kötü kafir geliyor. Kardeşim ekmek Kur'an çarpsın kendisi söyledi dedim ben. Engelledi, al işte ifşanı görürsün dedim. Bu çıktı, ben sandım engelledi ama diğeri engelledi beni. Ekmek Kur'an, buna bakın, ekmek Kur'an çarpsın söylemedim yazmış. Sonra peki sonra Kur'an çarpsın söyle diyebilir misin? E, e, ek, ekmek ne lan? Ekmek Kur'an çarpsın ben söylemedim yazmış. Kafire bak ya. Bir söylesene çocuğa söylemedim mi? Respiky aldı bana attı demedi mi yaz bir ve al sana kanıtlayayım. Neyse Asrın beni affetti, bu akşam keyfi geri alacak. Artık kanka olacak ve ifşamı çıkarsan linkini atarsın. Yani dislike bot atacak da kardeşim dislike bot benim için sorun yok. Like ve zaten dislike'ları kapatmayı düşünüyorum. Eğer yalan söylemiyorsan niye böyle yapsın? Bakın kanıt göster onun söylediğine. Bakın bunu attım. Arkasından direkt sildi beni. Onu attım yani. Al eğer suçlu olmasa niye böyle yapsın? Skype'e nasıl siyah yaptın kardeş? Dedim kardeşim burada sen sohbete bak, sen bakma sen. Ben de normalde öyle tema sen. Sen şimdi dinle. Adam gibi gidin herkese özür dilerim videosu çek. Böyle şeyler bir daha yapma. Bak Resperium video çekiyorsan ben Respiky ile asla konuşmam bu laftan sonra. Tamam da çekecek P C mi var? Tamiri telefon çekerim. Nice. Resperium'a söyle çeksin, konuşun beraber. Bak şimdi Respiky senin sa-, Resperium seni burada satıyor Respiky. Zaten sen de onu kullanıyorsun. De, ikiniz de birbirinizi kullanıyorsunuz. Bakın şimdi. Tamam özür videosu çekmezsen onun da ifşaları var. Kimin? Resperium'un link at. Yok Eray benim kardeşim, onu ifşalamam. Ama diyorsun ifşaları var onun da. Ya kardeşim doğru söyleyin. İkiniz de birbirinizi kullanıyorsunuz amına koyayım yazdım. Yazıyor haklısın. Ama ben konuşma taraftayım. Ne kadar uzak olsak illerimiz filan birbirimizden ayrılamıyoruz kardeşim benim o. Eminim öyledir yazarak bir daha da mesaj yazmadım. Mesela bakın. E, e, Kopling ve Bacı Tokat'ın yani <laughs> bizimki ne? <laughs> <laughs> Güney'le biz doğru iki üç haftadır arkadaşız ama ne kadar böyle konuşsak bile biz asla kavga eden zaman gidip birbirimizi başka bir düşmanımıza satmadık da. Yani gidip satıcılık yapmadık. Anca adam gibi konuştuk, adam gibi takıldık. Ya siktir git amına koyayım.
<laughs> Video telif yiyecek.
Yani beyler hiçbir zaman kavga hiçbir zaman kavga etmedik. Neyse. Videoyu beyler zaten her yerde paylaşacağız biz Bacı Tokatlayan'la birlikte. Beyler hadi bay bay söyleyin.
Bye bye.
Bay bay beyler.
Ben de diyeceğim bir dakika.
Lan yapma! <laughs> Neyse. Beyler Resperium'un Skype'da bu her ikisi orospu çocuğunda Skype açıklama kısmında var.
Bay bay.
Neyse. Ee, tabi bunların yok çünkü bunlar oç değil.
Sonra dur bir, sonra parayla satıyoruz dediler. Ben dedim tamam parasıyla değil mi lan alıyorum dedim.
Lan ha dur böyle grup chatini de göstereyim.
Gene de satmadılar.
Dur grup chatini göstereceğim kanka. Bak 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 yukarı çıkıyoruz. Bakın şimdi. Bakın ne kadar yazıştık. Hatta Respiky'nin mikrofonda bası var, hatırlıyor musun kanka?
He he aynen ben hatırlıyorum.
Aynen. Onu düşürdüm sonra bakın.
Bebeğin sesi gelmiyordu bastan.
Bak şimdi Mertcan Valkır diyor at. Mertcan Valkır hepsi peki direkt mi? Y T girem kasıyor filan diyor. Yani ben buna dedim ekran paylaş. Oradaki bağlantılarını göreceğim yani telefon filan. Aga ben video alayım şu an. Al amını zaten kendiniz dolandırırsınız. Ben de bir dedim o zaman. Yok aga pre kalacak yazdı. O kanalıma abone olun. Bence tokatlayan Azerbaycan Redis Bey'de hatırlıyor musun? Oğlum bu işte benim eski kanaldan filan bahsettik burada. Bayağı konuştuk. Sonra bana alın size mailini de veriyorum böyle bunun kanalından. Hackleyebiliyorsunuz, alın hackleyin de şeyini görsün.
Kanal satıyorum diye milleti dolandırıp emeklerine yani keyif alıp bedavadan falan ödünç keyif isteyip falan sonra da çal- çalan insanlar.
Aynen. Respiky Mertcan iki bin iki at gmail nokta com istediğiniz ekleyin, istediğiniz gibi küfür edin veya yani işte maili bu. Gidip yani hackleyebiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz, değiştir. Şimdi pardon cahilliğim yazmış lan burada. <laughs> Güney. Amına koyayım. Tamam yazdı. İşte böyle bayağı konuştuk, kaldırdım filan dedi. Düşünüyorum bak burada e, sanki numarasını kaldırmış. Ben buna gittim forgot password çektiğim anda dedi numara var sunucuda. Ta e numara var şeyde. Neydi orası? Yani işte numara var mailde. Sonra bana link filan attı. Eray filan. Şimdi bakın diğer gruba geliyoruz. Bak hala vermedi bak. Fark ettiniz mi? Respiky. Şimdi bakın burada üç kişi varmış. Grup yapmışız amına. Neyse durun yukarı çıkıyoruz. Bakın. Eğer gözüme şey söyle anlamadık ne dediğini. Ne oldu? Satıyor musun? Satıyorum evet de parayla dedi. Tamam ben alıyorum parayla Güney dedi. Keyif kafama yatmadı. Hayallerimi kırdın amına koyayım ben yazdım. Espri kaça satıyorsun? otuz T L falan satıyorum dedi. Lan Eray senin var geliyor bir de. Ben mi attım? Push Eray. Bir dakika geliyorum. Ha tamam. Veya Push Eray falan yazdı burada. Pazarlık olacak mı filan dedi. Amık geldi lan Mertcan filan. Sonra bunlar beyler çıkıp gitti. Tamam mı? Hiç ulaşamadık. Geri de ekledik, hiç ulaşamadık.
Yani böyle orospu çocukları ve kopling vuruyorlar kopling'e. Neyse beyler işte böyle dediğim gibi açıklama kısmında var. Hepinize videosunu yani hepiniz videoya izlediğiniz için teşekkür ederim ben bu zamana izlediğiniz için ve arkamda durduğunuz için tabii ki de. Hepinizi seviyorum ve bye bye.